Her hafta onlarca yeni oyun duyuruluyor ama çoğu fragmandan sonra unutulup gidiyor.
Zümmerat dağlarından geçerken tanrılara selam verdin mi? Ya unuttum onu ya.
Ama bazıları var ki sadece birkaç saniyelik görüntüyle bile aklına kazınıyor. İşte bu videoda tam olarak o oyunlara bakıyoruz. Ben Kerem. Bu listede yeni duyurulan ve en çok heyecan uyandıran on oyuna dalıyoruz. Kimi efsane bir serinin dönüşü, kimi ise yepyeni bir fikir. Ama hepsi çıksın da gömelim dedirten cinsten. Hazırsanız başlıyoruz. on numara Project Tal ya da The Arcane Lands. Bu oyunun ismini hala kimse net bilmiyor. Tal mı, Tal mı, Arcane Lands mi belli değil. Ama önemli kısmı burası değil. Fragmandaki detaylar. Project Tal, Kore mitolojisinden ilham alan açık dünya bir aksiyon R P G'si. Ejderhalar, tırmanılabilir dev canavarlar, kılıçlar ve büyüler. Ama asıl fark yoldaş sistemi. Bu oyunda yanındaki karakterler sadece senin yanında dolaşmıyor. Gerçekten savaşıyor, taktik değiştiriyor, hatta kendi hikayeleriyle dövüşün akışını etkileyebiliyor. Yani klasik N P C yancı kavramını kökten değiştirmeye çalışıyorlar. Fragmandaki görsel kalite muhteşem duruyor. Sisli dağ köylerinde mistik tapınaklara kadar her sahne bir tablo gibi. iki bin yirmi yediye kadar çıkması beklenmiyor ama şimdiden R P G topluluğunda en çok konuşulan projelerden biri haline geldi. Bir de şu oyunun ismine bir karar verirlerse her şey çok daha güzel olabilir. Kısacası bu oyun Dragon's Dogma, Elden Ring, Kore mitolojisi karışımı bir şey ve bu formül bence çok tehlikeli. dokuz numara Valor Mortis. Ghost Runner ekibi bu kez refleks yerine sabır istiyor. Valor Mortis tamamen birinci şahıs kamera açısına sahip bir Souls-like oyun. Napolyon dönemini andıran tarihi atmosferde geçen bu yapım alıştığımız kılıç ve kalkan formülünü biraz bozuyor. Çünkü bu sefer elinde tabanca da var. Evet, hem kılıçla dövüşüyorsun hem de anlık nişan alabiliyorsun. Düşmanın büyüsünü havada vurup mermilerle karşılık vermek daha önce Souls-like türünde gördüğümüz bir şey değil. Ayrıca dünyası inanılmaz gotik, dev salonlar, heykeller, karanlık koridorlar. Oyunun temposu yavaş ama ölümcül. Her hatanın bedeli ağır. Fragmanlarda gösterilen tabancayla parry sistemi internette viral oldu bile. Souls-like türü tıkanmaya başlamıştı ama Valor Mortis bu formülü bize taze bir açıyla yeniden şekillendiriyor. Hem yeni bir zorluk hem yeni bir bakış açısı. Yani Dark Souls'un acımasızlığı ve Ghost Runner'ın stilize estetiği. Ee, madem buraya kadar izledin, ilişkimizi bir adım daha ileri taşımaya ne dersin? Bir beğeni bırakarak hem bana devam et mesajı vermiş olursun hem de kanalın büyümesine gerçekten bir etken olur. Şimdiden çok teşekkürler. sekiz numara Darkwood iki. Bazı oyunlar seni korkutmaz, seni rahatsız eder. İşte Darkwood tam olarak buydu. Şimdi onun devamı geliyor. Orijinal stüdyo Acid Wizard kapandı ama bayrağı Ice Pick Lodge aldı. Yani Pathologic'in yaratıcıları. Bu da demek oluyor ki ikinci oyun daha da rahatsız edici olacak. Yeni hikaye kurumuş bir gölün yerine yayılan lanetli bir ormanda geçiyor. Kamera yine tepeden, ışık yine az ama artık daha da belirgin bir dünya düzeni var. Her adım, her ışık hüzmesi burada bir şey ters dedirtebiliyor. Oyun bağımsız olacak, yani ilk oyunu oynamasan da anlayabileceksin. Ama bu sefer karakterin geçmişine, korkunun nedenine dair ipuçları var. Bu oyunda korku karanlıktan değil, gerçeklerden geliyor. Henüz çıkış tarihi yok ama fragman bile tansiyonu yükseltmeye yetti. Sessiz, çirkin, klostrofobik bir kabus seni bekliyor. Darkwood iki, ışığın değil karanlığın içindeki huzursuz sessizliği anlatıyor. yedi numara The Expanse Osiris Reborn.
Mass Effect dört hala belirsizlik içinde ama boşluğu doldurmak isteyen bir ekip var. Owlcat Games. Pathfinder'la tanıdığımız stüdyo şimdi evreni büyütüp modern uzay operası yaratıyor. Osiris Reborn, The Expanse dizisinin evreninde geçen tam bir Mass Effect klonu gibi. Ama daha mekanik derinliği olan bir oyun. İki yoldaş, kararlar, ilişkiler, gezegen gezme ve üçüncü şahıs çatışma sistemi. Ama fark şu, Owlcat kararların gerçekten dünyayı değiştirdiği R P G'ler yapıyor. Burada da diyalogda seçtiğin cümle bir sonraki bölümde kimin ölüp kimin seni sırtlayacağına kadar gidebilir. Fragmanlarda Starfield havası yok. Tam tersine daha duygusal ve karakter odaklı. Yani dev haritalar yerine yoğun anlar yaşayacağız. Diyaloglar, kamera açıları, ortam sesleri hepsi kaliteli hissettiriyor. Mass Effect'in bıraktığı boşluğu dolduracak ilk aday bu olabilir. altı numara Black Myth: Zhong Kui. Listemizin sıradaki oyunu Game Science'dan geliyor. Black Myth: Zhong Kui. Evet, Wukong'un geliştiricileri yeni bir projeye giriştiğini resmen duyurdu ve bu kez merkezde Çin mitolojisinin ünlü iblis avcısı Zhong Kui var. Ama şunu baştan söyleyeyim, bu oyun için elimizde şimdilik çok az bilgi var. Game Science sadece kısa bir duyuru yaptı. Oynanış, mekanikler, hatta hikaye yapısı bile açıklanmadı. Yani elimizde uzun bir fragman ya da derin bir showcase yok. Sadece bu karakterle yeni bir aksiyon R P G yapıyoruz mesajı var. Fragmanda Zhong Kui'nin devasa, kaslı yapısı ve mitolojik atmosferi görüyoruz, o kadar. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Zhong Kui devasa bir karakter olduğu için belki Wukong kadar çevik bir oynanışa sahip olmayabilir. Yani bu kez daha ağır, tok ve yere sağlam basan bir aksiyon sistemi görme ihtimalimiz yüksek gibi duruyor. Ama Game Science henüz bunu doğrulamadı. beş numara sıfır sıfır yedi First Light. Uzun zamandır iyi bir James Bond oyunu göremedik. First Light o eski E A döneminin her şeyi yapabilen bir ajan hissini geri getiriyor. Arabaya biniyorsun, takip başlıyor. Sonra gizlilik bölümü, ardından patlama üstüne patlama. Ama bu sefer grafikler ve oynanış akışı modern Hitman kalitesinde. Yani gizlilik var ama aynı zamanda kontrollü kaos da var. Her bölüm kendi tarzında. Biri gizlilik, biri aksiyon, biri sosyal sızma. Fragmandaki sinematografi bile tüyleri diken diken ediyor. Kostümler, kamera geçişleri, gadget animasyonları hepsi özenli. Bond'un klasik tarzı korunmuş ama oynanış artık gerçekten ajan gibi hissettiriyor. Sadece vur kaç değil, plan yap, kimliğini gizle, ortamı oku. First Light tam anlamıyla bir geri dönüş. Eski oyuncular için nostalji, yeniler için tek oyunculu triple A keyfi. Yani sonunda lisanslı, hikaye odaklı, kaliteli bir Bond oyunu geliyor. dört numara Forza Horizon altı Japonya. Yıllardır Forza'nın Japonya'ya gideceği söyleniyordu. Ve evet, beklenti devasa. Tokyo'nun neon ışıkları, Fuji Dağı eteklerinde driftler, dar dağ yollarında sabah sisiyle yarışmak. Yani tam anlamıyla otomobil kültürünün kalbine yolculuk. Bu sefer sadece kırsal değil, şehir merkezinde de yarışlar var. Tokyo'nun bazı bölgeleri birebir modellenmiş. Sezon sistemi de geri dönüyor. Yağmur, kar, sis, gündüz, gece geçişleri artık daha dramatik. Oyunun PlayStation'a da geleceği açıklandı. Işıklandırma, yansıma fiziği, su damlalarının lens üzerindeki efekti harika görünüyor. Horizon formülünü değiştirmeye gerek yok ama Japonya zaten kendi başına bir devrim. Yani kısacası Horizon benzin kokusunu şimdiden hissettiriyor.
üç numara Blood Message. Tarihsel drama sevenler buraya bir gelsin. Blood Message fantastik değil, acımasız derecede gerçek. Tang Hanedanlığı döneminde geçen hikayede bir baba ve oğlu iç savaşın ortasında bir mesajı teslim etmeye çalışıyor. Ama asıl savaş insanların içinde. Oyun tamamen sinematik anlatım odaklı. Yani uzun sahneler, yüz mimikleri, sessiz diyaloglar bolca var. Fragmanda gördüğümüz o iki kişilik sahneler bana bir oyunu hatırlattı. Resmen The Last of Us ama Ancient China Edition gibi bir şey. Kameralar film gibi, renk paleti pastel ama kasvetli. Savaş yoksa bile gerilim hiç bitmiyor. Büyü yok, canavar yok. Sadece insan kötülüğü. Eğer hikayenin kalitesi fragmandaki kadar iyi olursa bu oyun yılın en iyi anlatım ödülünü zorlar. Basit, sessiz ama etkileyici bir baba oğul yolculuğu. iki numara Hell Let Loose Vietnam. Orijinal Hell Let Loose zaten bir panik simülatörüydü. Şimdi o stres ormanın içine taşınıyor. Vietnam döneminde geçen bu yeni oyun yine elliye elli büyük çatışmalara sahip. Ama artık düşmanı duymak, görmekten daha önemli. Yoğun bitki örtüsü, tüyler ürperten orman sesleri ve pusularla dolu bir atmosfer. Her mermi ölüm gibi hissettiriyor. Yeni teknolojiler sayesinde taktik çeşitliliği artıyor. Viet Cong tarafında tuzaklar, Amerikan tarafında hava desteği. Asimetrik oynanış gerçek savaşın dengesizliğini çok iyi yansıtacak gibi duruyor. Savaş oyunları arasında en gerçekçi deneyimlerden biri olacağı kesin. Hazır ol, orman sessiz değil, sadece seni dinliyor. Ve listenin zirvesine geldik. Entropy. Dread Delusion ekibinin yepyeni projesi Entropy bu kez aksiyon değil, saf retro J R P G ruhu taşıyor. Ama klasik piksel değil, üç D retro estetiğiyle. Düşün, doksanların Final Fantasy'siyle Morrowind karışımı bir dünya. Haritada dolaşıyorsun, altı kişilik parti yönetiyorsun. Tur bazlı savaşlar yapıyorsun ama her şey tuhaf. Karakterler normal değil, dünya bozuk, renkler solmuş. Yani klasik J R P G nostaljisi ama rahatsız edici bir atmosferde sunuluyor. Bu stüdyo zaten garip ama derin işlerde usta. Entropy modern çağda delilikle yoğrulmuş eski tarz bir his veriyor. Dread Delusion gibi burada da hikaye hem şiirsel hem grotesk. Fragmandaki müzik bile huzursuz ediciydi. Oyun çıkmadan bile kült aday havası var. Kısacası nostaljiyle deliliğin mükemmel birleşimi. Gelelim bonuslara. Warhammer kırk K Dawn of War dört. Yıllardır sessiz kalan efsane seri sonunda geri dönüyor. Bu kez dört farklı fraksiyonun her biri kendi kampanyasına sahip olacak. Yani sadece ordu kurmayacaksın. Her biriyle bambaşka bir hikaye oynayabileceksin. King Games, Iron Harvest'teki hatalarından ders almış gibi görünüyor. Görseller daha net, birimler daha okunabilir. Savaşlarda daha sinematik olmuş. Gerçek zamanlı strateji türünü özleyenler için ilaç gibi bir dönüş bu. Her patlamada, her ses efektinde o eski Warhammer ruhunu hissedebiliyorsun. Ve en önemlisi kampanyalar tekrar oynanabilir şekilde tasarlanmış. Uzun süredir beklenen o savaş makinesi geri dönüyor. Batman Legacy of the Dark Knight. Bu oyun ilk bakışta bir Lego Batman gibi görünüyor ama değil. Fragmanı izlediğinde anlıyorsun ki bu Arkham ruhunun çocuk dostu versiyonu. Basitleştirilmiş ama hala ben Batman'im dedirten bir oynanış. Warner Bros. Bu kez tonla nostaljiye dönüyor. Arkham City'nin hareketleri, Arkham Knight'ın dövüş animasyonları hepsi var. Yine açık dünya değil ama büyük ve yoğun bölgelerden oluşan mini haritalar sunuyor. Grafikler oyuncak gibi tarzda ama ışıklandırma ve atmosfer çok ciddi. Çocuk oyunu değil, Erişilebilir bir Batman hikayesi bu. Kısacası Lego gibi görünen, Arkham gibi hissettiren bir dönüş. Gelelim Parazit Mutant'a. Parazit Mutant klasik PlayStation bir dönemi korku R P G formülünü alıp modernleştirmiş. Yarı gerçek zamanlı, yarı taktiksel savaş sistemiyle hem strateji hem refleks istiyor. Vücut korkusu, biyolojik deneyler ve distopik şehirler var. Tüm o doksanlar bilim kurgu gerilimini yeniden yakalamışlar. Grafikler yüksek ama kasıtlı olarak soğuk tutulmuş. Bu tarz oyunları yıllardır görmemiştik. Capcom'un Resident Evil çizgisinden biraz daha farklı. Fragman bayağı iyi. Yani o bilimsel korku dediğimiz hissi gerçekten yaşatıyor. Retro bir kalbe, modern bir ruh. Ve gelelim son bonusa, Hyperfunk. Bomb Rush Cyberfunk'ın doğrudan devam oyunu. Ama artık sadece tek kişilik bir deneyim değil. Online şehir bölgelerinde diğer oyuncularla karşılaşıp trick yaparken çatışmalara girebiliyorsun. Yani Jet Set Radio ruhu korunmuş ama içine multiplayer kaos karıştırılmış. Grafikler hala o ikonik Dreamcast tarzında ama şehrin boyutu, renk derinliği ve efektler inanılmaz. Dinamik sokak savaşları, grafiti savaşları ve hareketli müzik döngüleri. Her şey bir ritimle akıyor. Hyperfunk, renk, ses ve adrenalin üçlüsünü kusursuz harmanlıyor. Liste bitti. Şimdi sıra sende. Senin favorin hangisi? Yorumlara yaz, konuşalım. Ben Kerem. Eğer bu videolardan keyif alıyorsan abone olman çok değerli. Hem sen kaybolmazsın hem de ben doğru yolda olduğumu anlarım. Bir sonraki videoda görüşürüz.